Önce paraşütler hazırlanıyor, sonra kıyafetler ve kasklar giyiliyor. Sonrasında da Marmara Denizi'nin üzerinde muhteşem bir uçuş. Uçmak senin için ne ifade ediyor?
Benim için adrenalin kesinlikle çok heyecan verici. Ekstrem bir spor ama doğa sporlarına olan tutkumdan dolayı bu benim için büyük bir zevk.
Ekstrem bir spor. Heyecan doruk. Seviyoruz, severek yapıyoruz.
Biraz adrenalinimizi yükseltecek sporlar yapmaya çalışıyoruz.
Yaklaşık bir onuncu uçuşum oluyor. Ee, arkadaşlarla beraber her hafta sonu buradayız.
Rüzgarın o muhteşem sesini duymak için uçanlar arasında on beş yaşındaki Furkan ve babası da var.
Babam bu işe başladı. Ben de işte başladım. Adrenalini yaşamak gerekiyor.
Bizler de e, içimizdeki bu yükseklik korkusunu aştık da oğlumla beraber özgürlüğe kanat açıyoruz. Korku, korku tedbiri getiriyor zaten. Korku olmazsa, heyecan olmazsa bu işin tadı çıkmıyor. Bu her zaman var.
Yani hem heyecan hem çok mutluluk. Ee, yıllardır yapmak istediğim bir şeydi. Bugün e, geldik buraya. Çok da mutluyum. Biraz da heyecanlıyım tabii ama hocama güveniyorum.
Uçmaktepe'nin muhteşem manzarasından siz de kendinizi boşluğa bırakmak istiyorsanız yapmanız gereken şey çok basit.
Tekli uçmak isteyenlerin eğitim alması gerekiyor. Bu eğitimde süresi dört günle bir ay, bir buçuk ay arasında değişebiliyor. Çift kişi uçmak isteyen, yani pilot eşliğinde uçmak isteyenler hemen gelip beş dakikalık briefingle e,
Gökyüzünde muhteşem dönüşler de yapılıyor. Görüyorsunuz arkamdaki manzarada uçuş ne kadar güzel, ne kadar keyifli, ne kadar da oh, gerçekten heyecanlı, ne kadar da heyecanlı olduğunu çok rahat tahmin edebiliyorsunuzdur herhalde. Hocam uçuş nasıldı?
Uçuş çok güzel, stabil bir hava vardı e, ve güzel kalkış yaptık, güzel de iniş yaptık. E, ve herkese tavsiye ediyorum şu anda uçmayı.